Herkese tekrardan selamlar. Şimdi beraber mezuniyet makyajımı deneyeceğiz. Ee, ben makyaj yapma konusunda iyi olan bir insan değilim. Hiç değilim hatta. Ve makyaj yapmayı sevmiyorum değil ama yapamıyorum. Ee, yapamadığım için de zevk almıyorum aslında yaparken. Kendi makyajımı yaparken evet okey ama böyle özel günler için şu an çok güneş geliyor. Özel günler için makyaj yapmaktan keyif almıyorum. Ama şimdi mecburi bir şekilde makyaj yapmamız gerekiyor ve güzel bir makyaj yapmamız gerekiyor. Neden diye soracak olursanız e, iki gün sonra mezuniyetim var. Mezuniyet dediğim kep atma töreni ama e, normal balo yapmadığımız için bu kep atma töreni de benim için önemli ve güzel e, olmak istiyorum yani. O yüzden de bugün beraber makyajımı yapacağız. Pembe tonlarda bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Ve makyajın her adımını da buraya kaydedeceğim ki güzel olursa eğer ki beraber güzel olsun. Şimdi deneyeceğiz. Bu videoyu atacak mıyım atmayacak mıyım onu da bile bilmiyorum şu anda ama neyse. O gün ben çok gergin oluyorum. Yani bu tarz şeylerin olduğu günlerde ben çok gergin oluyorum. Ama gergin olmamaya çalışacağız. İlk başta güneş kremimi şimdi sürmeme gerek yok bence. Ya da sürsem mi? Neyse sürmeyeyim. Güneşin gitmesini istiyorum ama istemiyorum da. İlk önce o yüzden biraz nemlendirici süreyim. Cildim ne kadar nemli olursa bence o kadar iyi. O yüzden cildim zaten temizdi. Aslında Lancome'un bir nemlendiricisi var bende ama onu mezuniyet günü açmak istedim. Bu hani yüz saat nemini koruduğunu iddia ettikleri nemlendirici var ya. Şimdi ilk başta bu nemlendiriciyi bir sürdük. Hemen ardından dudaklarımızı nemlendirip B B krem süreceğiz. Bir yer için hazırlanmak beni biraz geriyor. Böyle güzel olmam gereken bir gün ya. Ve güzel olmam gereken bir günde yüzümün sol tarafı. Göz nesnesi oldum. Demek ki ben sağ tarafta duracağım. Buradan bakacağım. Dudaklarımı nemlendireceğim. Ee, geçen sefer fotoğraf çekiminde mat bir ruj kullanmıştım. Hatta ne kullanmıştım? Galiba şunu kullanmış olmam lazım. Güzeldi. Ben bunun rengini beğeniyorum. Ama bu sefer gloss süreceğim. Şunu sürebilirim aslında. Şimdi B B kremi deneyeceğiz. Hazır mısınız? B B krem nasıl uygulanır yazdım videolarda ve ele döken vardı. Bir dakika, YouTube'dan tekrar bakalım. B B krem nasıl uygulanır? Yves Rocher markasının B B kremi. B B krem zaten cilt tonu, yani fondöten değil. Bence tam benim aradığım şey B B krem. Yıllardır adı, aradığım sen misin de bulamamışım seni. Bakın makyaj hakkında hiçbir bilgim yok, tamam mı? O yüzden bu videoda da bence makyajın bir kuralı da yok yani. O yüzden bu videoda yaptığım herhangi bir şeyle alakalı bir yorum kabul etmeyeceğim. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız merhabalar. Benim adım Begüm. E, normalde ders içerikleri çekiyorum. Ya aslında hayatımda ne varsa onu çekiyorum ve son iki yıldır falan da acayip fazla K S ile içli dışlı olduğum için de kanalımda bu ağırlıklı ilerlemek zorunda kaldım maalesef ki. Ama normalde kanalımı bir tık daha günlük kullanmaya çalışıyorum. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz. E, kendimden bahsetmem gerekirse onun haricinde neler severim? E, kitap okumayı çok severim. E, kitap içerikleri de çekiyordum eskiden ama artık hiç izlenmediği için onlara ara verdim. Film ve dizi izlemeyi de çok severim. Onlarla alakalı içerikler de çekiyordum ama onlar da izlenmediği için onlara da ara verdim. Ve bu arada B B krem çok güzel değil miymiş abi?
Şaka mı? <laughs> Tabii ki ışık gitti şu anda. Neyse. Ve geçen günlerde şimdi biraz hayatımda olan değişikliklerden bahsedeyim size. Bunu böyle beş yüz kere daha döndürürken yüzümde. Kaşlarımı aldırdım ve kirpik lifting yaptırdım. Ya kaşlarımı zaten aldırmak istiyordum ama sınav senesinde bu tarz radikal bir karar almak istememiştim ve güvenebileceğim bir yer bulamamıştım. Çünkü yani mahalle kuaförlerinde aldırmak istemiyordum kaşlarımı. Çünkü kaşlarıma değer veriyordum ve gerçekten kaşlarımı aslında beğeniyordum. Sadece biraz toparlanmaya ihtiyacı vardı. Ama daha sonrasında yani artık böyle yorumlar da biraz bu kararımı hızlandırmış olabilir bu arada. Hani yalan söylemeyeyim. Çünkü YouTube'dan gelen yorumlar elbette ki insanları etkiliyor. Yani sizin attığınız herhangi bir yorum benim gün içerisindeki devam planlarımı etkileyebiliyor, bozabiliyor ya da yeniden beni motive edebiliyor attığınız yorumlar. Kaşlarımla alakalı da çok fazla yorum alıyordum. Kaşlarımı ben beğeniyordum aslında yani. Sadece işte biraz fazla dağınıktı e, büyümenin getirisiyle beraber. Ve en sonunda gittim kaşlarımı aldırdım ve gerçekten bir kaş bir insanı bu kadar mı değiştirir? Ben acayip beğendim bir kere kaş şeklimi. Şu anda biraz dağınık hatta ama acayip fazla beğendim kaş şeklimi. E, aldırdığım yeri de şuraya etiketlerim. E, aldırdığım yerde zaten aldırdıktan sonra da hemen kirpik lifting'e geçtik ve kirpik lifting'e daha bir bayıldım. Yani o kadar güzeldi ki bayıldım. Çok güzel bence. Ben ben bu tarz zaten kirpik lifting her zaman istiyordum. Çünkü kaşların böyle güzel oluşu bence her şeyi başlatan şeydi yani. Bunu bu arada beşinciye yüzümden gezdiriyorum. Bence e, B B kremi gayet güzel bir şekilde oturttuk ve düşündüğümden daha güzel bir şekilde hallettik bu süreci. Şimdi göz altlarımızı kapatacağız. Şimdi kapatıcı kullanacağız. Şimdi iki tane kapatıcı olasılığımız var arkadaşlar. Ya bu Yves Rocher'den aldığım gene şu kapatıcı. Yves Rocher'den almıştım. Bir de kamerayı biraz silsem mi? Bir dakika. Kamerayı siliyorum. Tamam. Ee, gayet okey şu an bence. Diğer kapatıcı fikrimiz de zaten asıl, asıl önemli olan kapatıcı falan değil. Göz. üç tane kapatıcı seçeneğimiz var. Şimdi direkt kolay bir şekilde üç tanesinden bir tanesini eliyorum. Wet n Wild markasının olan bu kapatıcıyı eliyorum. Bu çok günlük bir kapatıcı. Şimdi biz biraz daha şaşalı bir şeyler istiyoruz. Ya Yves Rocher'den aldığım bu yeni kapatıcıyı kullanacağım ya da bunu kullanacağım. Şimdi acaba video yaptığım için, video çektiğim için birini bir gözüme birini de diğer gözüme mi uygulasam? Ne diyorsunuz? Ya bence bunu uygulayayım. Bence bu daha kapatıcı. Bunun ucundaki şeyi çıkarttım bu arada. E, aslında beğenmiyorum bu concealer'ı. E, neden diyeceksiniz? Çünkü aslında çok güzel kapatıyor. Ama kapak şeklidir. E, çok geriyor beni bu tarz <laughs> şeyler. O yüzden çok fazla beğenemiyorum. Pembesi çıktı mesela. Pembesine bayıldım. Gerçekten çok güzel kapatıyor. Ama almam yani, anladınız mı? Şu anda sanki bu daha ağır bastı. Bendeki sıfır bir rengi bu arada. Bir tık açık duruyor ilk başta sürdüğünüz zaman. Cidden açık duruyor ama sonra oturuyor. Bakın böyle yapıyorum hemen gelmiyor. Sonra çok geliyor falan. Ve çok fazla ürün emiyor. Süngeri almama rağmen çok fazla ürün emiyor ve çok yavaş yavaş geliyor. İşte çok narin narin yapmanız lazım. Benlik olan şeyler değil.
Gerçekten güzel yani. Gömdüm biraz ama gerçekten güzel. Şuna bakın. Harika. B B kremle kapatıcı uyumu yani. Çok güzel bir şey bence. Şu an gerçekten makyaj yapmıyorum aslında. Bu çıkacak. <laughs> Evdeyim bütün gün. Hiçbir yere gitmeyeceğim ve makyaj yapıyorum. Ama e, size de şöyle bir makyaj yapıp konuşmak istiyordum. He, ondan sonra işte kirpik lifting yaptırdım. Ve gerçekten çok memnun kaldım ve çok mutluyum. Şu anda herhangi bir zararını görmedim. Artısı daha güzel oluşum. <laughs> Yani şöyle daha güzel oluşum demeyeyim de kendi beğenmiş sana hiç sevmem bu arada. Ama yüzüme bir şey geldi. Yani bir farklılık var, anladınız mı? Hani hiçbir şey sürmüyorsunuz yüzünüze. Mesela dershaneye gittim. Dümdüz çıktım evden. Ama yine de böyle yüzünüz daha sağlıklı ve daha hoş duruyor. O yüzden ben çok beğendim. Sünger de bu arada Gratis'ten aldığım normal. Hala Gratis'lerde bulabileceğiniz büyük ihtimalle bir Beauty Blender. Ve bu da Gorkito'nun. Gorkito olması gerekiyor. Beauty Blender'ı ve dünyanın en iyi şeyi. Şöyle kutusunda geliyor ve dünyanın en, en, en iyi blender'ı, Beauty Blender'ı. Eğer ki alacaksanız alın. Benim aldığım zaman da daha pahalıydı. Şu anda çok çok daha uygun. Yani normal bir Beauty Blender ile arasında bence hiçbir fark yoktur. O yüzden e, kesinlikle bakmanızı öneririm. Öyle. Hayatımda olan tek <laughs> değişiklik buydu aslında. Şimdi hemen bence bir pudra geçelim. Asıl kısmımız, asıl e, yüzümüze şekillendirecek, renk verecek kısım. Acayip gerildiğim bir kısım. <laughs> Pembe tonlu bir makyaj yapmak istiyorum ve bütün şu anda far şeklinde olan her şeyi çıkartıyorum. Ben geçen sefer şu Revolution'un farını almıştım ve fotoğraf çekiminde kullanmak için. Biraz şunu kapatayım. Ha. Okey, çok daha iyi. Aa, perdeyi kapattım, güneş gitti. Aa, gitmemiş. <laughs> Perdeyi kapatmış. Tamam, okey, böyle kalsın. Ama daha sonrasında Aleyna diye bir makyaj yapan bir influencer'da görmüştüm. Ee, Kiko'nun bu köpük farları ve bunlar mükemmel bir şeydi. Ben e, fotoğraf çekimindeyken de bunu sürmüştüm. Bu sıfır dört rengi ve acayip hoştu. Belki bunun üzerine geçebiliriz. Ama şu anda biz ilk başta fırçayla işlerimiz var. Yani şu far paletini kullanacağız ve ilk başta gözüme, bakın bilmiyorum. Okey. <laughs> Sinirleniyorum yavaş yavaş. Bilmiyorum şu anda ve gerildim biraz. Şu sivilcem de kapanmadı. Neyse onu da kapatırız artık. Ben biraz da baştan sağma yapıyorum aslında şu anda ama yine de deniyoruz. Şuradan pembeyi alıp göz kapağımın hepsini sürmekle başlıyorum. Amacım ne biliyor musunuz? Onu söyleyeyim size. Amacım e, bir pembe düzey yaptım. Sonra şu köşeleri daha koyu bir pembe yapmak ve şuraya parlayan bir şey yapmak. Amacım sadece bu. Yani tek istediğim bu. Mezuniyet makyajımın gözünü halletmemiz lazım yani. Diğer her şey okey zaten galiba yani. Bir tanesini aslında çok fazla bantla denemek istiyordum ama yapmadım. Bir tanesini bantla da deneyebilirim. Yani tam hayal ettiğim gibi olmadı ama şimdi şu göz pınarlarıma şundan geçeceğim. Şu anda hiçbir şey görmüyorsunuz bu arada. Of! Hiçbir şey görmüyorsunuz ve yüzüme güzellik ama Yüz, yüzüme güzellik filtresi geçmiş gibi durmuyor muyum şu anda? Bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi bilmiyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen bir gözümü sileceğim. Şu anda yüz makyajım önemli değil. Yüzüme nasıl duracaklarını anladım çünkü diğerlerinin. Şimdi yüzümü sileceğim ve bantla beraber yapmayı deneyeceğiz, tamam mı? Şimdi bantla deneyeceğiz. Heyecanlı mısınız? Bu makyajı yapana kadar bu videodan kimse çıkmayacak. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. <laughs> Başka bant bulabilir miyim? Bir de onu deneyeceğim. Bana da ablam söylemişti bunu. Yani şu bantları yapıştırmadan önce şöyle bir elinize bir değdirin ve biraz yapışkanlığını giderin. Çünkü gözaltı olduğu için yani hem aslında çok fazla makyajı kaldırmasın hem de gözünüze zarar vermesin. Bir de mesela şunu böyle mi yapıştıracağız yoksa böyle mi yapıştıracağız sizce? Kocaman kesmişim, neyse çıkıyor. Ama makyajı kaldırır bu yani. Oha, makyajı çok kaldırdı. Yani oluşacak şekil böyle. Çok da bir işe yaramadı. Hatta hiçbir işe yaramadı ve boyayı komple kaldırdı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kocaman bir bant izi var şu anda. Yapacağım şeyi ortalama bulmuş oldum yani. Biraz fazla dağıldık bu süreç içerisinde ve okey yani. Böyle bir şey yapacağım. Ben anladım. Ben anladım. Buna aslında ihtiyacım bile yok. Çünkü gerçekten kirpiklerim çok güzel gözüküyor. Yani acayip güzel gözüküyor. Ama kadın hatta dedi rimel kullanmanıza bile gerek yok dedi. Evet. Normal bir zaman olsa rimel kullanmazdım ama biraz ucundan sürmek ne kadar kolay böyle olunca kirpikler. Şununla bir fırçalayalım. Sabitlemeyeceğim. Dediğim gibi yani bu bir prova. Bunu şu an sabitlesem ne olur? Sabitlemesem ne olur? Anladınız mı? Sonraki adımımız. Diğer sorum aslında size. Gözümün içine göz kalemi çekmeli miyim? Çekmemeli miyim? Ki. Aa, bu kurumuş oğlum. Bu ne yazmıyor? Çöp. Neyse, göz kalemi e, galiba bu hani evrenin bana bir mesajıydı göz kalemi çekmemem için. Allığımız var. Şimdi allık için ilk başta kalıcı olması adına şunu şöyle bir geçeceğim ve bunu böyle parmaklarımla hop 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 dağıtacağım. Real Technique miydi bunun markası? Galiba Real Technique ya da Real Techniques. Bu allık fırçası. Yani bunun bütün allıklarını komple set olarak alacağım. Bir gün toplayacağım hepsini çünkü çok güzel. Ve Kiko'nun bu allığı, bu allıkta. Ya hayatımda zaten çok fazla allık kullanmadım ama aslında bolca bir kırmızı olacağım. Çünkü uçup gidecek. Biraz fazla mı bol oldu? Ama gerçekten e, şu anda uçup gitmeyecek ama mezuniyet günü sürdüğüm zaman gerçekten uçup gidecek çoğu kısmı. Galiba makyajım bu şekilde. Hoşuma gitti. Saçım ve elbisem olduğu zaman çok çok daha güzel gözükecek ama gözüme bir şey daha yapmalı mıyım? Bilemedim cidden. Kullandığım her türlü ürünü söylemiş olmam gerekiyor. Eğer söylemediysem e, aşağıda yorumlar kısmında bana, bana bir uyarı çakın yani ben size yazarım. Yani son hali bu şekilde. Allık dediğim gibi biraz fazla. Bir de şuraya e, pudra geçmem lazım. Daha kusursuz dursun diye. İşte tamam. İşte makyaj bu. Akşam güneşe batarken çekildiğimiz fotoğraflarda böyle olacak.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
To a watercolor blur. Memories swim and haunt you, but look into the lake, shimmering like smoke, rises the moon.